Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar ben Mustafa. Bugün Dragon Ball Z'yi oynayacağım size. Yani aslında ben bu oyunu oynadım, bitirdim. Yani hikayesini komple bitirdim bildiğiniz. Çok uzun bir hikayesi var. Fanıysanız, seviyorsanız oynayın. He, fanı değilim, izlemedim ama denemek istiyorum derseniz de bütün çizgi filmi size baştan sona Z serisinden itibaren yaşatıyor. İzlemiş gibi olursunuz. Şöyle hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi ben yetmiş üç level. Bayağı level kasmak zor. Ha bir yerden sonra bir hile değil de işin kısa tarafını buldum biraz da X P kasmak için öyle yaptım. Ama genel görevler veriyor X P yani. Diğerleri çok fazla vermiyor. Oyunu ben bilgisayarda oynuyorum. Yani çok büyük değişiklikler var bilgisayarla, e, konsol arasında. Nasıl değişiklikler var diye sorarsanız tuş. Tuşlar çok farklı abi. Yani öğrenmeniz bayağı bir vakit alıyor. Ben size hemen nasıl oynanıyor baştan sona tuşlarını anlatacağım. Şu an hemen onunla başlayacağım hatta. W, W A S D yönlerimiz zaten o klasik. Mouse'la hareket ettirebiliyorsunuz. Sol klik ile sol tık ile, e, melee yani yumruklarımızla falan fiziksel olarak saldırı yapıyoruz. Sağ tık ile ise key'imizle yani şu Kamehameha falan yapıyor ya. Onunla saldırı yapabiliyoruz. Özel saldırılarımız için, e, ise V tuşu. Yani One'ın V'si. V tuşuna basarak oradan seçmeniz gerekiyor. Özel saldırılar ise şuradan, nerede o? Karakter. Buraya girip ayarlıyorsunuz, e, özel saldırılarınızı. Goku'ya tıkladım. Goku ile oynuyorum zaten. Z'ye basarsanız buradaki skill bar gibi bir şey göreceksiniz. Bunları açmanız gerekiyor. Ben gördüğünüz gibi bayağı bir açtım. Hala açılacak şeyler var. Hala da yapabileceğim şeyler var oyunda. X'e basarsanız burada özel güçler var işte. Ye-, İlk başta iki üç tane oluyor. Zaten koymanıza gerek kalmıyor. Otomatikman koyulmuş oluyor. Siz bunları geliştirdikçe buradan değiştiriyorsunuz. Hemen geri geliyorum. En başta en çok zorlandığım gö- göreve geleyim ben size direkt. Nasıl yapalım? Ha, nasıl uçuyorum? Boşluk tuşunu iki kere basarsanız direkt yükseliyor. Ama şöyle de bir yükseliş tarzı var. E'ye basılı tutarsanız bildiğin Edirne'nin E'sine şöyle hemen gökyüzüne çıkarsınız. Hemen size balık tutacak bir yer bulmam lazım. Oyunda yemek yeme olayı falan var arkadaşlar. Zaten, e, çizgi filminin fanı olan herkes bunu bilir. Goku çok sağlam yemek yer yani. Yemeğin kısa üç, üç dakikalık falan sizde etkileri oluyor kısa zamanlı. Onlar falan önemli. İşte savaşlara girmeden önce yapabilirsiniz.
İlk görev burada başlıyor zaten arkadaşlar. Burası. İlk görev burada başlıyorsunuz. Burada size balık tutmanızı söylüyor. Balık tutmak için buraya geldiniz. B hangisi, Y hangisi, bilmem ne hangisi, çok fazla tuş var. Hani böyle konsola göre ayarlı olduğu için bilgisayarda nasıl yapacağım diyorum. Bakıyorsun şuradan escape'e basıp işte bas, oradan ayarlara girip bakıyorsun hangisi anlaşılmıyor. Çünkü diyor ki şunu yapmak için sol klik diyor ama B hangisi göstermiyor yani. O yüzden B eşittir sol klik abi. Y yüz beyit ise sağ klik. Yani B yazan yerde sol kliğe basacaksınız. Y yazan yerde sağ klik. Kuyruğumuza tutuyoruz balığı. Bunu çizgi filmde de öyle yapıyor. Balığı sizin kendinize çekmeniz ise, için ise W A S D ile sağ sol yaptırarak çekiyorsunuz. Yani kuyruğu kıpırdatıyorsunuz abi. Ama iş bundan sonra, incikli taraf bundan sonra başlıyor. A diyor mesela. A gerçek orijinal A. A'ya basıyoruz. Y çıktı. Bu S. Açıklamaya da yazacağım bunların hepsinin nasıl yapıldığını.
Oh, get a load of that!
A için A'ya, S, e, şey B, B mi ya Y.
This one looks pretty tasty.
Y yazdığı zaman orada S'ye, X yazdığı zaman Denizli'nin D'sine, B yazdığı zaman o balık tutma anında W'ye basmamız gerekiyor. Yani çok ilginç şeyler oluyor. O yüzden çok fazla kurcalayacaksınız başta öğrenmek için. Balığı bu şekilde tutuyoruz. Ee, burada çok zorlanacaksınız. Onu size söyleyeyim. Ben başta burada belki yarım saat harcadım bir tane balık tutmak için. Şu an gördüğünüz gibi üç saniye demedi yani tutmam. Yükselmek için, uçarken yükselmek için E'ye, alçalmak için C'ye basıyoruz. Q'ya basarsanız minimap açıyor diyor ama minimap'la ilgili hiçbir şey görmedim ben. Basıyorum basıyorum hiçbir şey olmuyor. Ee, haritayı açmak için M tuşuna bastığım zaman haritayı açıyor. Buradan size World Map, dünya haritasına gitmenizi istiyor bazen. M'ye bastıktan sonra Z'ye basarsanız da dünya haritası gider. Gördüğünüz gibi dünya haritası bundan ibaret. Hatta bundan sonra gezegenleri de ziyaret edebiliyorsunuz. Bir daha Z'ye basarsanız işte diyor ki, tabi bu oyunu bitirdikten sonra oluyor bu. King Kai'nin gezegenine gidebiliyorsun. Ee, işte Land of Kais. E, bu Kai'lerin bir lideri var. O, daha doğrusu baş Kai'ler var. Oraya gidebiliyorsunuz. Prime Kai mi deniyor? Ne deniyor onlara? Bir de New Namek. Oraya gidebiliyorsunuz. Ama biz tabii ki de dünyada kalalım. Başka ne gösterebilirim size? Gördüğünüz gibi bak şu karşıdakiler düşman arkadaşlar. yetmiş dört level benden güçlüler. Yani beni bayağı bir uğraştırır bunlar. Bunlara kavga etmek. Ama ben onlarla uğraşmak istemiyorum.
B tuşuna basarak da böyle hızlanabilirsiniz. B tuşuna bastıktan sonra bir daha basmanıza gerek yok. W ya da S'ye bastığınız anda yönlere göre değişir yaptığı hareket. C ile alçalır, E ile yükselir. Şu topları toplayın arkadaşlar genelde. Sizin çünkü level almanıza falan altmış sekiz level.
Might cause some trouble later.
Mesela bunları indirebilirim.
Best to deal with this now.
Size bir şey göstereceğim mesela onun için. Şöyle çarpabilirsek. Direkt çarpıp içinden geçebiliyoruz bu adamların yani. Hani çok güçlüysek.
Might cause some trouble later. Best to deal with this now.
Neredesiniz? Bak mesela direkt çarptım geçtim fix hemen otuz beş K mı? elli K X geldi. Yani level aldım hatta gördüğünüz gibi. Yani bunlar böyle oluyor. Yani siz isterseniz bunlara dövüşebilirsiniz. Pratik yapabilirsiniz yani. Sonra başka ne gösterebilirim size? Ha, en önemli yer. Community. Arkadaşlar community diye bir şey var. Buradaki Soul Emblems. Ben bunu ilk başta bulmak için buna da bayağı bir zorlandım. Nerede bunlar diye. Çünkü çıkıyor, yapamıyorum falan. Community Board. Hemen geliyorum. İlk başta siz Goku ile başlayacaksınız. Goku pek önemli değil sıralamasında çünkü çok az insan var etrafta. Yapamıyorsunuz adam gibi. Hemen şuraya yaptıklarıma geleyim. Mesela King Kai. Bununkini yaptım ben. Bir de şu etrafındaki adamları nasıl yapıyorum? Ee, mesela nasıl göster? Mesela şu, Z diyelim. Ha, King Kai böyle yapamıyoruz ya. Şöyle yapacağız. Bir daha girelim. Daha şöyle çık geriye. Allah Allah. Dur. Şu mouse şuradan bir çekeyim. Heh. Soul Emblems. Misal. Şuradan Piccolo'ya gireceğiz. Z'ye basıyorum. İçine giriyor. Z'ye bastıktan sonra içine girdikten sonra gift yani hediye diye bir şey çıkıyor görüyorsunuz. Gift'e basarak buradan bu adamı geliştirebiliyorsunuz. Hani böyle çizgi filmde oluyordu ya işte Goku bir şey içiyor çok güçleniyor falan. Onun ayağında bir şey. Mesela Divine Awakening Water. Buna bastım. Özellikleri arttı. Mesela üç yıldız oldu gibi. Sonra bunların da şöyle özellikleri var. Bak Z'ye bastım tekrar. Şurada gördüğünüz gibi ee, bir zincir var yani bu adamların arasında. Bunları yan yana koymanız lazım. Bonus elde etmeniz için. Ben bunları nerede yan yana koydum? Ben şu üçlüyü yaptım galiba. Şu üçlüyü mü, şu dörtlüyü mü? Ya da şunu da yapmış olabilirim. Hatırlamıyorum. Hemen bakalım. Hemen geri çık. Community Board. Ben onu üçlü yapmışım. Hatta dörtlü yapmışım. Üçlü yapmışım doğru. Şu şekilde üçlü bir bonus vermişim gördüğünüz gibi. Aslında şunu değiştirebilirim Kami'yi buradan. Kami'nin yerine daha güzel şeyler var konulabilecek. Ama zincir yapıyor. Dediğim gibi bak iki veriyor normalde güç. Bir de üç veriyor. Bunları siz ne kadar geliştirirseniz, ne kadar bağları güçlü olursa Şuradaki Community Skills o kadar artıyor. Bak ilk başta size sadece Battle X P yüzde on. yüzde on X P artışı verecek. Sonra biraz daha geliştirince defans veriyor, ki defans veriyor. Battle X P çok fark ettiriyor arkadaşlar. Ben hani ilerleyince fark ettim bunu. Çok zorlanıyordum adamları yenmek için. Bunlardan aldığım bonuslarla yendim yani. Daha da rahat yeniyorum yani adamları. Zaten level kasmanız da kolaylaşıyor. Hmm, burayı da anlattık. Sonra partiye geliyorum. Buradan şu an siz hani, e, oyunun başında olacağınız için karakterinizi değiştiremezsiniz. Ama ben buradan istediğim gibi karakterimi değiştirebiliyorum. Şu an benim en güçlü karakterim gördüğünüz gibi Gohan. Çünkü Gohan babasından Goku'dan bile daha güçlü normalde. İşte onun, onun için biraz da ben Gohan'la fazladan biraz X P kastım. üç level falan. O yüzden Gohan daha güçlü şu an. Bunları teker teker alıp kasabilirsiniz hepsini. Yani illa bu Goku olmak zorunda değil. Ama hepsini kasmak zorunda da değilsiniz. Onu da bilin. Sizi elbet oynatıyor bunları. Hmm, ondan sonra başka ne anlatabilirim size? Items. Buradan, e, içerek bunlar işte beş bin canımı recover ediyor. on bin canımı, iki yüz bin canımı recover ediyor falan. yirmi bin mi? Yanlış mı okudum? Yok, iki yüz binmiş. yüzde on canımı recover ediyor. İşte bunları kullanarak hani bir, bir nevi yemek yani bunlar. Canınızı tazeleyebilirsiniz falan filan yemekler burada. Bunlar size dediğim gibi ekstra özellikler veriyor. Sonra gördüğünüz gibi sağ üstte şurada göreceksiniz şimdi Dragon Ball'lar var. Bunlar bir yerden sonra açılıyor. Dragon Ball'a girdikten sonra bunların yedisini topluyorsun, bir dilek tutuyorsun. Ama dilekler standart yani oradaki sana gösterdiği şeylerden fazlasını yapamıyorsun. Değil mi? Şunu diyemiyorsun yani. Beni yenilmez yap diyemiyorsun. Diyorsun ki önceden yendiğin, öldürdüğün düşmanlardan birini geri getir diyorsun mesela. Onu yapabiliyorsun. Ya da zengin olmak istiyorum. Ya da işte, e, bana çok fazla şu dedim ya, topları toplayın etraftaki. Şunu göstereyim tekrar. Şu yeşil, mavi falan. Şunlardan var bana diyebiliyorsun falan. İşte öyle şeyler, dilekler. Çok fazla bir etkisi yok. Ha, o adamları diriltirseniz geriye size tekrar yan görev veriyor. Onların yan görevlerini yaparsınız. Başka da şu an anlatacağım bir şey yok. Size de hemen bir kısa bir dövüş yapalım. Burada birine denk gelirsem gireceğim kavgaya, dövüşe. Bu yan görev ya. Yan görev yapasım yok. Kavga edesim var benim. Burada bayağı bir adam olması lazım normalde. Ha, var bak mesela.
Might cause some trouble later.
Mesela bununla dövüşelim.
Best to deal with this now. I'm pumped up and ready to go.
Bir de şey yapabiliyorsun. Mesela bak bunlar sonradan gelişiyor. Ben Süper Saiyajin Saiyoken niye açtık biz ya? Ha, şu an Süper Saiyajin üç oldum mesela ben. Yani gerçekten zor arkadaşlar bunları açmak.
My power!
Biraz ben dövüşe odaklanacağım.
Yani melee olarak dövüşün. Benim size tavsiyem daha çok böyle yumruklarınızı, tekmelerinizi kullanın. Çünkü niye? Öfkenizi dolduruyor. Öfkeniz ne kadar doluysa şu, e, alttaki mavi bar değil de sağdaki bar. Ne kadar dolu olursa o kadar böyle çıldırıyorsunuz bir yerden sonra. Hatta onu da göstereceğim size. Sırf onun için melee dövüşeceğim biraz. Umarım yani ölmezler yani o aşamaya gelene kadar. B tuşunu kullanın sürekli. B tuşuyla hemen adamın üstüne gidiyorsunuz yani. Bunu unutmayın. Ha gördüm mesela şu, şu an çıldırdı bizim adam. Dur şimdi göstereceğim. Hemen R tuşuna basıyorum. Recharge oluyorum burada. Gücümü arttırıyorum. Delirdik abi. Bundan sonra tokatlarsınız yani. Çok rahat bak. Göstereceğim misal. Hani sizden level üstün olmasının önemi yok. Siz kendinizi güçlendiriyorsunuz yani sürekli. Bir süper finish yapacağım hatta sizin için. Bak süper finish oldu. Abi adam deldik yani. Yani oyunun sonunda hani böyle dövüşün sonunda bu hareketi denk getirirseniz ekstra bir bonus veriyor size. Süper finish. Dövüşleri güzel arkadaşlar. Mekanikleri güzel. Ben normalde böyle anime oyunlarını pek fazla sevmem ama bunu çok güzel yapmışlar. Becermişler yani. İçinden geçebileceğiz mi? Levelleri yakın olursa size bu ge-, içinden geçeyim diye uğraştığım adamların geçmiyor. Bak mesela kıçımdan ayrılmıyor şu anda. Ne oluyor? Yok değillermiş aslında. Yakın da değillermiş ama. Neyse dövüşeceğiz artık. Yani şu en sonuncu formu zaten şeyin. Hani oyuna daha şeyi eklememişler. Hani, e, Fusion var bir de. Normalde animede. Çizgi filminde. Yani adamlar birleşebiliyor. Ama şu an bunda yok daha. Var ama sadece ana görev olarak var. Şey yapamıyorsun. Gideyim ben kendim fusion yapayım olmuyor. F tuşuyla arkadaşlar, F tuşuyla kendinizi koruyorsunuz. Onu da öğrenin. W tuşuyla şu atlamaları yapıyorsunuz. Ha. Küçük şeyleri hemen yok edin. Bunlar can yeniliyor adamların. Sıkıntı çıkarır size. Şimdi ben buna bir Spirit Bomb atayım. Aa, yanlış şey yaptım ya. Neyse. Bu da güzeldir. Bu skill de severim.
Bununla süper finish olmuyor mesela. Sürekli level up diyor ama biz level almıyoruz. Bizim yanımızdakiler alıyor büyük ihtimal. Yanımızdakiler derken şunlar da level alıyor bu arada. Mesela en düşük leveller hangisi? Tien, Shinzu falan bunlar alıyordur. Krillin, Goten bu en küçük olan bizim. Niye Goten oluyor? Heh. Bu bizim ee, Venzian neydi lan? Bu Vegeta'nın oğlu. Piccolo. Gördüğünüz gibi leveller böyle devam ediyor. Başka da şu an size göstereceğim bir şey yok oyunla ilgili. Ana görevlerden çok yan görevleri yapmaya çalışın. Yan görevler sizi X P olarak çok arttırır. Bu bölgeye geldiğiniz anda da biraz level olarak arttırdığınız anda adamlara karşı sürekli içinden geçebilirsiniz adamların böyle hızlıca geçerek. Şu harekette hiç durmadan direkt üstüne çarpıp geçebilirsiniz. Yani direkt X P alırsınız. Shift tuşunu söylemedim. Mesela Shift tuşuyla da etrafta böyle önemli nesneler falan varsa görebilirsiniz. Bir de ekstradan da adamların levellerini falan ki'sini gösteriyor.
Might cause some trouble later. Best to deal with this now.
Mesela diyor ki şu yetmiş iki level ki'yi çok fazla güçlü göstermiyor. Yeşil gösteriyor çünkü benden güçsüzler. Yani senden güçlüyse adamlar böyle kırmızı böyle bir çok geniş bir alev şeklinde gösteriyor onları.
Might cause some trouble later.
Onu da öğrenirsiniz.
Best to deal with this now.
Şimdilik bu kadar tamam edelim arkadaşlar. İleriki partta umarım görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.